Dertlere yolcuyum. Ya bu benzin niye bu kadar pahalı aga ya? Niye böyle yapıyorsunuz ki? Beni mi bekliyorsunuz pahalı yapmak için? Şu fiyatlara bak. Dizel bir kırk iki, Ultimate bir seksen dört. İnanamıyorum ya. Allah, eninde sonunda almamız lazım onun için. Hiç sesimizi çıkarmayalım, alalım en iyisi. Merhaba sevgili TekTekerCokSeker aboneleri, izleyenleri, sevenleri, saygı duyanları, abone olanları, olmayanları. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizle biraz sessiz konuşacağım. Bu mikrofon sorununu çözmeden fazla bağırmak istemiyorum. Herkes yine yollarda. Sen de geçebilirsin tabii ki önüme. Yani yol senin, babanın yolu biliyorum. Gelmişsin uzaklardan, babanın yolu tabii geç. Ee, <laughs> ne diyorduk? <laughs> Bugün e, günlerden pazartesi. Dün egzozumu takmışım. O videoyu size yükleyeceğim. Şu an şu <laughs> acıdı. Şu an onunla uğraşıyorum zaten. O videoyu yükleyeceğim. O videoyu keyifle izleyin. Ee, iyi seyirler diliyorum o videoda. Bu da benim yeni videom olacak. Bugün pazartesi, Almanya'da tatil. Ee, tatil günü, her taraf kapalı. Biz de dedik motorumuza atlayalım. Saat ikiye kadar zamanım var. Şu an saat on bir. Saat ikiye kadar zamanım var. Ondan sonra Kuzey ile Güney ben de Kuzey ile Güney ile e, baba oğul günü yapacağız. Bir baba iki oğul günü yapacağız. İşte bisiklet süreceğiz, dondurma yiyeceğiz, işte ormana gideceğiz falan da filan da. Onun için dedim biraz zamanım var. Sabah kalktım erkenden, koşumu yaptım. Gittim beş kilometre koşmuşum aga. Bacaklar var ya, tutmay. Yemin edeyim tutmay. O kadar kötü ki Karadeniz şivesinde konuşuyorum yani. Bacaklar tutmay. Ama olacak. Ee, uzun bir süre spor yapamamıştım bu korona yüzünden. Niye kaydım ya? Uzun bir süre spor yapamamıştım bu korona yüzünden. Ee, ama yavaş yavaş bu kabus da bitiyor. Umarım çok çabuk bir şekilde geldiği gibi gider. Biz de bundan kurtuluruz. Bugün size e, çok aslında çok anlatacak şey var ama ekstra böyle şehir içini seçtim ki hani böyle fazla ses olmasın, fazla rüzgar olmasın diye. Şehir içini seçtim. Ee, size şeyi anlatacağım. İki buçuk üç senedir ben e, ne yaptım yani? İki buçuk üç sene boyunca ben neredeydim? Bazılarınız biliyor, çok yakından takip ettiği, bana yazdılar, ettiler sağ olsunlar. Bazıları işte yok e, başka ülkeye kaçtı, milleti dolandırdı <laughs> falan. Öyle bir şeyler yok tabii ki de. Başka bir ülkeye kaçmadım, daha hala buradayım. Ama iki buçuk üç sene önce e, baba olacağımın haberini aldıktan sonra hayatımın değişmesi gerektiğini anladım.
Hani nasıl şekilde değişmesi gerektiğini. E, gayet normal bir hayat yaşıyordum. Normal, güzel işte zamanım vardı, hobilerim vardı, eşimin zamanı vardı, hobileri vardı. İkimiz de çalışıyorduk. Ben okuyordum ayrıca, o da bir şeyler yapıyordu. İşte keman çalıyordu, şarkı söylüyordu koroda. Ee, ben işte sporuma gidiyordum. Motorumu sürüyordum, okula gidiyordum, çalışıyordum falan. Çok güzel böyle, nasıl diyelim, çok hafif, çok basit böyle güzel her şey yolunda bir hayat yaşıyorduk. Şimdi yaşamıyor muyuz? Tabii ki de yaşıyoruz. Artık alıştık, çocuklar bize alıştı, biz de onlara alıştık. Ama e, hani nasıl derler, ilk zamanlar e, çok değişikti, çok zordu bizim için. İlk zamanlar çok zordu. Ona alıştık, ona alıştık, onu e, tutturduk bir şekilde, orayından gidiyor şimdi. Ama iki buçuk üç sene önce dediğim gibi e, hayatımı değiştirmek zorunlu, e, değiştirmem gerektiğini anladım. Ve hayatımı değiştirdim. Eski işimden çıktım. Eski işim nasıl bir işti? Hani e, kendi işim olduğu için, hani şöyle diyelim, esnaflık değil de hani ama kendi işimdi. Yani çalıştığım zaman para var, çalışmazsam para yok. Sigortalarını kendin ödüyorsun, vergilerini kendin ödüyorsun ve bu da bayağı bir paranızı yiyor. Dedim bu böyle olmaz. Adamlar durmadan işte e, Maliye Bakanlığı'ndan durmadan mektuplar geliyor. İşte fazla kazanmışsın, az kazanmışsın, para geri ver, para geri çık falan filan. Dedim bu böyle olmaz. Ben bununla uğraşamam. Bu işin güvencesi de yok. Dedim işten çıktım. Evime çok yakın bir iş yeri buldum. Hani böyle geçiştirmelik. Evime çok yakın bir iş yeri buldum. Bak yollar hep bomboş. Tatil normalde dolu olması lazım. Ee, dedim hemen şuraya gireyim. Çünkü evime bir dakika süre içinde varıyordum iş yerime. Bu da benim için acayip bir şeydi. Bulunmaz bir nimetti. Çünkü neden? Çocuklar küçük. Allah göstermesin hani bir şey olur bir şey olur hemen eve koşabilirim. Ee, bisikletle gidebilirim. Dediğim gibi bisikletle, o elektrikli bisikletimle bir dakikada iş yerine varabiliyordum. Bir dakika evimdeydim. Bir dakikada. Öğle tatilini evimde yapıyordum. Geç geliyordum, erken çıkıyordum. Kimse bir şey demiyordu. Çünkü performans yerindeydi. Yani beni aldılar. Ee, dükkanın verimliliği de arttı nedense. <laughs> Ee, iyi satışlar yaptım. Zaten aslında benim işim o değil ama iyi satışlar yaptım. Ee, dükkanın verimliliğini arttırmışım. Öyle diyorlar. Öyle. Dedim tamam oraya gireyim. Girdim. Her şey böyle kağıt üstünde sigortalı falan filan. Tak, korona çıktı. Her taraf kapandı. Yani hani derler ya çocuklar nasibiyle doğar, bereketiyle doğar diye, yemin ediyorum doğru. Yemin ediyorum doğru. Bak iki tane çocuğum oldu. Allah bağışlasın.
Hepimizin, hepimizin evladını bağışlasın. Ee, ve bereketiyle doğdular. Niye? Çünkü ben o işten çıkmasaydım, çocuklar e, baba olmasaydım o işte kalacaktım ve büyük bir ihtimal iflas edecektim. Ama öyle böyle bir iflas değil. Çünkü neden? Çünkü ben bir ev aldım. O evi ödemem lazımdı. O yaptığım işte de sigortam, güvencem yoktu. Yani her an bir şey olabilirdi ve oldu. Oldu, ortada kaldım, kalırdım. Ama çok şükür ki iş yerini değiştirdim. Ve üç ay boyunca evde yattım. Yattığım halde param geldi. Bununla övünüyor muyum? Tabii ki övünmüyorum. Yattığımla övünmüyorum ama o sıra e, şey öyleydi. Yani yapacak başka bir şey yoktu. Çünkü koronaydı. Her taraf kapandı. Çok güzel, çok sevindim. üç ay boyunca çocuklarımla çok eğlendik. Ee, daha küçüktüler o zaman. Daha da küçüktüler yani. Her gün aga can dostum Pablo'yu alıyordum. Bebek arabasına alıyordum. Çocuklarla on kilometre, on beş, yirmi, yirmi beş kilometre geziyorduk. üç, dört, beş saat boyunca yürüyordum çocuklarla. Zaman geçiriyorduk. Hani suyun kenarına gidiyorduk. Ağacın gölgesinde oturup, oturup yemeğimizi yiyorduk. Onların mamaları var böyle, hani yoğurt şeyleri var. Yoğurtlarını veriyordum, sularını veriyordum, eğleniyorduk. Geziyorlardı, etrafı görüyorlardı, merak ediyorlardı. Çok güzel zaman geçirdik. Neyse, korona yine biraz hafifleşti. Bu sefer de e, şey dediler, tamam dükkanları geri açıyoruz. Geçti gibisinden. Dükkanları geri açtılar aga, korona yine azdı. Bu sefer yine üç ay boyunca evde yattım pandemi sürecinde. Dükkan üç sene, üç, üç ay boyunca kapalıydı. Dedim bu böyle olmaz. Tamam güzel evde yatıyorum da yani başka bir şeyler arayayım. Hani şanstır, nasiptir, kaderdir, berekettir. Bir yere yazdım. Hayatımda aklıma gelmeyecek bir yere yazdım. Dedim bir deneyeyim ya, şanstır. İnanmazsınız ama o yerde beni istedi. Şimdi o yerdeyim. Şimdi o yerdeyim. Ee, o işi yapıyorum. Yani öğreniyorum. O işi öğreniyorum. Ee, ve şimdilik çok memnunum. Aklıma gelmeyecek. Hayatımda yani bu işi yaparım demedim ben. Hayatta yapmam dedim bu işi. Ama öyle bir iş. Bakalım şimdi oradayım. İleriki zamanlarda e, belki anlatabilirim size ne olduğunu ama şimdilik anlatmam e, pek uygun değil. İstenmiyor da zaten. İleriki zamanlarda anlatabilirim. Bu. iki buçuk üç sene içinde bu. Ev aldığımı söyledim. Ee, çok büyük bir masrafın altına girdim ama artık başkasına kira ödemek istemiyordum aga. Başkasına kira ödemek istemiyordum. Başkasına muhtaç kalmak istemiyordum. Hani tamam güzel, gençsin, işte hemen ev alamazsın, yeni evlenmişsindir ya da singlesindir. Kiraya girersin tamam ama yok ya ben Allah göstermesin yine kiraya düşmek istemiyorum. İnşallah herkesin kendi istediği bir evi olur. Kendi evinde mutlu, huzurlu yaşar. Ama anladım ki bana göre değil kira. Gerçekten yani sonuçta misafir gibi bir hayat yaşıyorsun kirada. Bana göre değildi. Dedik çocuklar doğmadan hemen bu işe girişelim. Bir ev alalım. Ve aldık, Allah yolumuzu açık etti. Her şey yolunda gitti, gidiyor şu an çok şükür. Ee, ve öyle de oldu. Çocuklar dünyaya geldi. Bu geçen iki buçuk sene içinde. Haber aldım. Baba olacağımı, motorumu sattım. Ağlaya ağlaya. İçim kan ağladı. Motorumu sattım. Dedim olur be. Hani bir kapı kapandı, öbür kapı açılır gibisinden. Motorumu sattım. Ucuza gitti. İyiye gitti yani. Ee, ondan sonra ev işleriyle uğraştık. Evimizi aldık. Evde bir sene boyunca tamirat vardı. Birkaç ay e, kayınbabamgilde kaldık. Düşünün yani. Biraz zor zamanlar da yaşadık bu üç sene içinde. Ama her işin bir zorluğu vardır. Kolay da herkes yapar. Derim ben hep. Bana da öyle dendi hep. Halamın lafıdır. Ee, onun için dedik olur. Olur be dedik. <laughs> Düzeliyor be dedik. Ee, ve gerçekten de her şey yavaş yavaş rayına giriyor. Çok şükür. Hani bak yeni motorumu aldım, yeni deri kombimi aldım, yeni kameramı aldım, işte yeni mikrofon aldım, her şeyi yeniledim. Her işte bir hayır vardır. Budur. Yani şu an hayatım gayet normal devam ediyor. Gördüğünüz gibi ıslak ıslak geziyorum. Bugün biraz viraj öğrenmem lazım. Çünkü iki buçuk üç sene içinde bayağı unutmuşum çoğu şeyi. Ee, biraz tekerleri açmam lazım. Az önce niye kayma gibi bir durum oldu ama galiba ben şey yaptım. Budur. <laughs> Şimdi geziyoruz. Ee, yolda bir şeyler olursa size göstereceğim. Ama anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Bakalım bugün daha neler göreceğiz. Ve egzozumun sesi de çok güzel. <laughs> Şimdilik benden bay bay. Pata pata pata. <clears throat> Ebesinin örekesi ya.